Vallahi aslında çocuklar için geçse iyi olur, çalışanlar için de geçse iyi olur ama hükümet enerji tasarrufu diyor. Bildikleri vardır diyoruz yani bizim için.
Bu şekilde de olmaz. Kış saati aslında tarifeyi kaldırmak gerekiyor.
Yaz uygulamasına hükümet karar verir, ona bir şey diyemem.
Vallahi bu konu hakkında devletimiz yapıyorsa yapacak bir şey yok.
Bence saat değişmesi daha iyi olur.
Kış saati uygulaması geçilmediği için Avrupa ile saat farkı 2'ye çıktı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bu konu hakkında vatandaş nasıl rahatsa, nasıl vatandaş için iyiyse onun uygulaması lazım. Bütün ülkenin derdi vatandaştır. Vatandaşın derdi de devleti, milletidir.
Sizce kış saati uygulamasına geçilmeli miydi?
Vallahi olursa iyi olur. İnşallah olur.
Vallahi bu konu hakkında devletimiz yapıyorsa yapacak bir şey yok. Kış saatine geçilmeliydi.
Neden peki?
Neden? Okula giden kardeşlerimiz için. O yüzden dolayı.
Vallahi aslında çocuklar için geçse iyi olur, çalışanlar için de geçse iyi olur ama hükümet enerji tasarrufu diyor. Bildikleri vardır diyoruz yani bizim için. Ama çocuklar için iyi değil tabii ki yani. Fark olmasın yani çünkü sabah kalkıyorsun karanlıkta gidiyorlar. Ortamları görüyorsunuz yani. Onun dışında hükümetin aldığı enerji şeyine göre sıkıntı yok yani.
Sizler peki kış saati uygulamasının gelmesini ister miydiniz?
Ya bence gelse iyi olur ya. Çünkü Avrupa'ya bir şekilde ayak uyduracağız diyoruz ama Avrupa'nın tam tersini yapıyoruz. Enerji tasarrufu diyoruz. Belki daha çok enerji harcıyoruz, farkında değiliz.
Yani ülkenin bayağı bir gelişmesi, ekonomi bayağı bir kötü oldu. Yani ülkenin gelişmesi daha iyi desem, ülke daha kötü gidiyor. Çünkü neden gidiyor? Çocuklarımız yayalardan geçmiyor, toz toprağın içinde okula gidiyor mesela. 2 yaşında oğlum var, toz toprağın içinde 6 aylık kızım var. Toz toprağın içine gidiyor. Ülke bayağı bir kötü oldu. Yani ekonomi düzelir diyoruz, ekonomi daha kötüye gidiyor. Allah sonumuza hayır getirsin diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Bu şekilde de olmaz. Kış saati aslında tarifeyi kaldırmak gerekiyor. Yaz tarifesi, kış tarifesi oluyor diye saatleri alınıyordu. O zaman çok şey etkiliyor. Şu anda mesela saat 4 eski saate göre 2 oluyor.
Vallahi ondan bilmiyorum. Ben emekli bir adamım ama yaz uygulamasına hükümet karar verir. Ona bir şey diyemem.
Kış saati uygulamasına geçmeli miyiz?
Yok ya, böyle iyi ya. Herkes saatini bilecek ya. Yarın ben mesela Fas'a gideceğim. Bu saat ile o saatin arasında fark var. Bunu ben bilerek gidiyorum ama. Doğru değil mi? Onu hükümet yetkilileri karar verebilir.
Karanlıkta eşimiz, çocuğumuz işe gidiyor, okula gidiyor. Bu konu hakkında?
O zaman da sabah gideceksin karanlıkta. Değişen bir şey yok. Sabahleyin ilk sabah çocukları sabah ezanı çok kötü geldik. Doğru değil mi? Şimdi ufak çocuklar sabah gidiyor. Yetişkinler de öğlen sonra gidiyor. Daha iyi böyle.
Kış saatine geçilmesini düşünüyorum.
Neden peki?
Bilmiyorum yani sağlığımız için daha iyi olacak. Güvenliğimiz için bence daha iyi olur.
Evet, çok haklısın. Ne gibi sorunlar yaşıyorsunuz peki şu anda?
Kadına şiddet.
Evet.
Sokaklara güvensiz çıkıyoruz. Öyle yani.
Valla bir fikrim yok ama hani bence saat değişmesi daha iyi olur. Bir nevi öyle olsa da daha iyi olur. Çünkü hani sabah ben de erken işe gidiyorum. Altta çıkıyorum mesela, her taraf karanlık oluyor. Öyle olacaksa değişmeli. Tam bir fikrim yoktu çünkü.
Gençlerimiz, işte ailemiz karanlıkta işe, okula gitmek zorunda kalıyor.
Geç oluyor saatler geç oluyor. Bir de yurtta kalıyoruz. Okuldan geç çıkınca bazı işlerimiz var, onu da halledemiyoruz. O yüzden.
Ne diyeyim ben kızım Allah? Ne hayırlısı neyse o olsun yavrum. Başka ne diyeyim ben?
Bu konu hakkında hiçbir fikrim yok.
Kış saatine geçmeli miyiz peki?
Yani geçebiliriz aslında. Daha iyi olacaktır.
Neden sizce?
Ya ne bileyim. Öyle.